Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Outlast'te kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam bir onuncu bölüm olması lazım şu an. Ee, şu an daha bir saniye arkadaşlar. Çok kötü bir yerde bırakmışım. Abi koşmayacağım ya. Şu ışığı kapat. Şurada biraz eğilmem lazım. Arkadaşlar şu anda kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve e, yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Öyle bir yerde bırakmışız ki yani. Geziniyor şu anda. Ve Outlast'ın birinci bölümünü izlemek için şu anda kartta bulunan linke tıklayabilirsiniz. Serileri e, bölüm bölüm izlemeye devam ederseniz gerçekten çok sevinirim. Yani şu müzikleri böyle alttan alttan vermeseniz. Şu an e, neredeyim tam hatırlamıyorum. En son sadece o kapıyı açmıştık. Ondan sonra bırakmıştım herhalde. Evet, öyle yapmıştık ya. Uf. O ne? Geziyor mu onlar burada? Buraya niye geçemiyoruz? Sanırsam hayır. Ya pislik, üstünüze bir şey giyin kardeşim ya. Peşine hemen biri daha geldi herhalde. Hayır. Ne yapacağım bilmiyorum. Şuradan gideceğim, bilmiyorum şu an. Ee, kanı aslında kanı takip etmem gerekiyordu değil mi? Kanı takip et demişti. Şurada bir kan var. Yani yavaş yavaş ilerleyeceğim de. Haydi. Bunlar beni görmüyor mu? Oyunda herhalde bir hata oldu. Beni görmüyorlar. Aa, bunu kullanabilirim. Bir pil daha bulduk arkadaşlar. Altı pilimiz oldu. Yani herhalde oyunda hata olmuştur ya. Evet, yedi pil oldu. Yani şu an aşırı bulanık oynuyorum oyunu. Kamera netlemiyor sanırsam oyunun kamerası. Evet.
Şu an değiştirmeyeceğim. Gelen giden yok herhalde. Save aldı. Biraz dolanacağım şöyle. Bir şey yok gibi. Değiştir şunu. Buradan giriş yok. Hani nerede ya? Yakınımda mı da ses çok gelmeye başladı bir anda. Pil mi o? Değilmiş. Ha, burası da yıkılacak ya. Vallahi yıkılacak ya. Aşağı mı atlayacağım, karşıya mı? Yani yıkılacağım ben diyor burası. Bariz belli yani. Bir yerden gelecek bunlar arkadaşlar. Ya buranın kırılmaması çok yani saçma olmuş. Hem yanmış hem kurumuş odun yani. Belliydi yani. Çok kötü oldu. Tut lan tut. Çok kötü oldu arkadaşlar. Şu an hep karanlık ilerleyeceğiz. Kamera yok şu an, sağa tıklıyorum. Karanlıkta ilerlemek için kameraya ihtiyacım var. Farkındayım. Şu an arkadaşlar gidemiyorum, göremediğim için. Bir de ışık altında oynadığım için şu anda. Yani şu an bakıyorum. Burası duvar. Kapalı yani. Şuradan gidelim. Burası da gitmiyor şu anda. Görüyorsunuz daha fazla ilerlemiyor. O yüzden aşağı. Evet. Aşağı atlamamızı istiyormuş oyun.
Buradan aşağı düştü. Hadi bakalım. Bir de onu arayacağız. Şimdi karanlıkta madem gidemiyoruz. Şu kapıları açabiliyor muyuz? Açamıyoruz. Önümüzde bir şeyler var mı? Buralara geçme diyor oyun. Anladım. Kapattım, kapatmış zaten bu tarafları. Şimdi buradan biri çıktı demin. O nereye gitti? Kafamda diye sorular. Bir de o pillerimiz inşallah kaybolmamıştır. Ya tek temennim bu. Ya neden ya? Elimize bağlasak ya bu kamerayı bir şekilde. Yani şu pili al. İşte ise sıfırlanırsa pilimize stok yapalım şöyle. Arkadaşlar şu anda videomuzu beğenmeyi unutmayın. Çok riskli yerlerden gidiyoruz. Sanırsam buraya gitmeyecek. Ki gitmiyor. Evet. Ya kamerayı özledim ya. Bu kadar mı bağlı olur bir insan kamerasına? Evet. Pis yollardan gidiyoruz. Nere burası? Soyunma odası mı? Hiçbir şey göremiyorum. Duş yapalım biraz o zaman ya. Ha? Oh. Rahatsız etmeyin beni burada. Bu kadar yeterli. Devam edelim. Boşuna su akıyor ya. Ha. Aşağı atlayacağız. Ama önce yok. Başka bir şey yok bu taraflarda. Pil falan yok, tamam. Hadi bakalım. Gazamız mübarek ola arkadaşlar. İlk adımı attık. Bakıyorum. Sanırsam bakayım. Direkt atlayacağız. Save aldı mı? Almadı şu anda. O zaman şu anda aynada bir şeyimiz yok ya. Yansımamız yok. Çok kötü. Çok korkunç bir şey. Burası ilerlemiyor tahminen. Çok karanlık oldu. Abi. <laughs> Ya hayır ya. Hayır ya. Ulan korkmuyorum ulan. Neredesin lan? Gel. Ee. Dur bir dakika. Yerleri karıştırmayayım. Buradan geldim. Buradan gideceğiz. Ha tamam. Ee, neredesin?
Şu an dediğime pişman oldum. Oha ya. Şuraya dur be. Çok kötüyüm şu anda. Tahmin etmiştim ama böyle bir şey olacağını. Ne yapayım yani bak. Koşmayıp ne yapacağım? Şimşek çaksa da etrafımı görsem. Bu ne abi? Herkes dışarı çıkmış ya. Benim kamerayı gördünüz mü? Bir tane burada seksen altı megapiksel bir kamera olacaktı. Gördün mü? Ha, ne demek hayır ya? Bir daha kafa sallıyor. Cevap vermeyi de öğren-, öğrenmiş. Çık bakayım şuradan. Pil var mı pil? Arkadaşlar YouTube kanalımızı arkadaşlarınıza önerirseniz gerçekten çok sevinirim. Ben şu anda reklam veremiyorum, e, videolarıma. E, anlam veremediğim bir şekilde bir askıya alındı. Reklam verdiğim, e, hesabım, şey hesabı, e, AdWords, Google AdWords hesabım. Yani sizler paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Her türlü sosyal medya hesaplarınıza, Facebook, Instagram, Twitter gibi. Lütfen. Şu an hiçbir şey göremiyorum ya. Hiçbir şey. O yüzden sürüne sürüne gideceğim. Vallahi kamerayı al. Al şunu. Almıyor. Sonunda. At. Si. Tövbe tövbe. Kaç. Yanlış yere girdim. Çık lan çık. Şu kapıyı ört gözünü seveyim. Heh tamam. Bu bir şey oldu onlar için. Lan hiçbir şey göremiyorum ya. Geri dön, olduğu gibi geri dön. Burası değil. Ha burası. Çık. Çık çık.
Gitti ya. Milyon dolar verdim ben bu kameraya ya. Kırılmış ekranı ya. Hadi gelin. Yiyorsa buraya da gelin. Evet, yedi pilimiz olmuş arkadaşlar. Şu anda onu kontrol ettim ve save aldı. Ee, pillerimiz az-, azalmamış şu anda. Evet. Geri döndük. Burası... Yapma bunu. Yapma bunu ya. Oyun esnasında böyle yapacaksa var ya, hiç kullanmayayım daha iyi ben bunu. Var mı pilin bana güzel bir pilin şöyle. Kalem pil olmayan ya da kalem pil olan. Bu kamera hangisi gidiyor bilmiyorum. Çok riskli yerlerde dolaşıyorum şu anda. Koş lan. Geç koşmaya. Demin koştuk direkt karşı, yüzüme atladı ya. Suratıma karşı zıplar mı bir insan? Benimle ne alıp veremediğin var. Değil mi? Şimdi üçüncü kata erişmenin bir yolunu bulma şöyle bulabiliriz arkadaşlar. Eğer bizi saldırmazsa şu arkadan şuradan zıplarız. Hayır. Çok kötü oldu bu. İnşallah oyun bunu hesaba katmıştır ve ha, güzel yol ver, yapmış buraya. Benim gibi beceriksizler. Hayır ya. Daha nasıl gerilebilirim ki? Zaten yani kısıtlı alan. Hadi bir daha. Şuradan şuradan. Sinirlendirmeyin beni ya. Son. Bak bir başka atlamayacağım. Kapıyı açamıyorum zaten. Güzel. Güzel. Başardık. Peder. Oğlum gelsene buraya. Beni uğraştırıyorsun ya. Gördünüz mü ya? Orada beni bekliyor ya. Elini açmış feneri. Şimdi arkadaşım bakıyorum şuraya. Burada gider yol yok. Gidip ya bak. Ben buraya nasıl çıkarım? Yani bir sağlık sıkıntısı yaşayacağız ama ş- evet, yaşadık sağlık sıkıntısını, atlayamadık. Peki şuradan şöyle bir şey, boşuna uğraştım demin.
Boşuna uğraştık arkadaşlar. Aç şu kamerayı. Yönetim bloğundaki Peder Martin. Ben onu gördüm demin. Oradan el sallamadı bile bana. Yani bana tuzaklar üstüne tuzaklar. İyi ki demin buradan geçememişiz. Neresi ulan yönetim? Şikayet edeceğim lan hepinize. Bu ne ilgi alaka sıfır. Kaç gündür buradayım. Onu bile bilmiyorum yani şu anda. Demin buradaydın lan. Hah. Peder. Zıplayayım mı oraya? Peder açıl. Geliyorum. Geldim. Bu ne ya?
Only one way out. Only one way.
Bir yol mu?
How do you know you're not a patient?
Bu ne oğlum? Pederin maskesi şeyini mi koydunuz oraya? Aha, tuzağa mı düştük? Yoksa bu bir şey mi? Anlaşma şekli mi? Aman sağdan soldan birileri atlamasın ya. Lütfen ya. Aman diyeyim aman. Eyvallah. Başka yol yoktu yani, onu eminim. Yapma bunu ya. Sen hala ölmedin mi kardeşim ya? Kırdı kırdı. Bu bölüm var ya, fena aksiyon yaşadık. Bak geliyor şu anda. Görüyor musunuz? Beni görmesin de. Bak şuna ya, şuna bak ya. Beni görür mü ki o? Bütün kapılar kırdı ya. Kapatamayacağım da üstüne. Yavaş yavaş gel. Çok kötü oldu bu. Hadi bu taraflar boş. Buralara gelemezsin. Beni görmemesi çok saçma aslında. Yani. Odaya mı girdi o ya? Aradan mı girdi? Ah çıktı. Buradayım. Gel.
Hadi gel. Buradan, aa, burayı da kırmış. Bu adamın hiçbir şeye saygısı yok. Ne güzel mobilyalar var burada. Harbiden he, burası ne kadar temiz. Canım az şuraya bakayım, gelmedi. Az gelme. Şurada bir şey yokmuş. Heh, tamam. Ben şöyle geri geri gidiyorum. Seni atlatmanın bir yolunu bulacağım ben. Sen buraya doğru gel. Tamam. Artık şuraya mı gireceğiz? Heh. Biraz burada bekleyelim. <clears throat> Ya bunu atlatmıştık. Nereden çıktı o? En son bunu kanalizasyonda bırakmıştık herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. Geliyor. Geçiyor. Durdu. Aha, geri dönüyor. Yapma. Hayır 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 hayır. Şu an nereye gittim ben de bilmiyorum. Şurada atlatmaya çalışacağım. Burada beni bulamaması çok saçma değil mi? İki adım attım, buraya geldim. Çok parlıyor, çok. Kameramı da bozdunuz ya. Taksidi bitmedi bunun ya. Pil sonuna kadar kullanacağım. Kır. Kokulu malın kır. Geç canım geç. Ben de şuradan şuraya geçeyim. Yani orada bir kapı gördüm. Kapalıydı sanırsam o kapı. Abi ben bunları unuttum. Buradan gidiş olabilir. Ki sanırsam şuradan gidiş var.
Tahminimce yani direkt karşıdaki kapı kapalıydı, kilitliydi. Diğerleri de bu şekilde oda var sanırsam, boş oda. Ben şuradan çıkacağım direkt hiç beklemeden. Nerede bu ya? Geldi mi? Allah'ım. Çık. O ne be? Karşıma bir şey çıkmasın lütfen. Bu ne lan? Ama hayır, buradan gitmeyeceğim. İki yol vardı. Önce ilk yolumuza bakalım. Daha sonra diğerine. Hiçbir, hiçbir şeyi şansa bırakmayacağım. Burası neresi? Doküman mı var yani? Şurada geziyor. Sesi duyuyorsanız eğer. Şimdi çık. Şimdi şu dokümanı okuyalım. Bu mu? Beni tanımıyorsun, lafı dolandırmayacağım. İzliyor olabilirler. Bu muydu en son ya? Bu mu acaba ya? Okudunuz siz arkadaşlar. Ben iler yani siz durdurup izleyebilir, şey yapabilirsiniz, okuyabilirsiniz. Konuşamadım. Korkudan mı? Hepsi korkudan ya. Buraya giremezsin canım. Ben bunu aşağı ettiğim zaman bu benim orada olduğumu anlamayacak mı sanki? Nerede geziyorsun? Hadi in. Abi ben burayı hatırlıyorum ya. Şuradan gelir yakalar şimdi o beni ya.
Yalnız o Peder Martin olayı çok saçma değil miydi? Atla. Save aldı mı? Aldı. Arkadaşlar, bu videoyu burada bitirelim. Biraz çok kısa oldu. Kusura bakmayın. Ee, buradan devam edeceğiz yine Perşembe günü. Serileri biraz daha kısaltmaya çalışacağım. Çünkü serileri e, hani yarım saat kırk beş dakika çekiyorum çekiyorum. Seriler çabuk bitiyor ve izlenme sayılarım da e, biraz az olduğu için en azından e, kanalımdaki izlenme saat olarak arttırmaya çalışıyorum. Ve tıklanma sayısı olarak biraz artırmaya çalışıyorum. İçerik bakımından. E, yani sizler beni desteklerseniz gerçekten çok sevinirim. Herhangi bir reklam şu anda yapamıyorum video içerisinde dediğim gibi. Videolarımı ilerletmeden izlerseniz ve kanalıma abone olup beğenip yorum yaparsanız, arkadaşlarınıza e, paylaşırsanız e, videolarımı gerçekten çok sevinirim. Her şey için teşekkür ediyorum arkadaşlar. E, kanalımdaki diğer videoları da izlemeyi lütfen unutmayın. Kesinlikle abone olmayı unutmayın. Her şey için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.